Dolayı geciktik. Aramızda yine parti meclis üyemiz Şengül Hanım yanımızda. Şengül Yeşildal parti meclis üyemiz. Yine parti meclis üyemiz Niyazi Şen aramızda. Konyaaltı İlçe Başkanımız, Gençlik Kolu Başkanımız aramızda, yöneticilerimiz aramızda. Cemimizin düzenlediği pikniğe dediğim gibi hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biz de hoş geldik. Sizleri böyle can cana birlikte görmek çok güzel. Ben yine derneğimizin faaliyetleri noktasında hepsine katılmaya çalışıyorum. Piknik olduğunu duyunca da gelmek istedim.
Pardon.
Sizlerin yanında olmak istedim. Tabii biliyorsunuz ülkenin son günlerde, son bir aydır, iki aydır yaşadığı sıkıntıları biliyorsunuz. Siyasi olarak yaşadığı sıkıntıları biliyorsunuz. Sizin sayenizde de biraz da nefes almış olduk aslında. Buralara gelmiş olduk. Sizlerin bu güzel halaylarınıza şahit olmuş olduk. Konyaaltı'nda 1,5 yıldır, neredeyse 1,5 yıla yakındır çok güzel hizmetler yapıyoruz. Zor günlerimiz de oldu, iyi günlerimiz de oldu. Çünkü biliyorsunuz şu anda siyasi olarak şu anda iktidarın belediyeleri uyguladığı baskılardan dolayı çok fazla hareket edemesek de elimizden geldiği kadar biz cemimizin yanında olduk, başkanımızın yanında olduk. Her zaman içinde bu sürekli halde olacak. Siz değerli canlara Konyaaltı'nda hizmet etmeye devam edeceğiz. Hizmetlerimiz kat ve kat her geçen yıl daha da çok artıyor. Yine bu noktada ben değerli ilçe başkanıma, Demet Başkanıma da ayrıyeten teşekkür ediyorum. Gençlik Kolu Başkanımızdan Kadın Kolu Başkanımıza varana kadar. Geçen ayda olağanüstü kurultayımız oldu. Çok güzeldir ki bir tane parti meclisimiz vardı Alanya'dan. Şengül ablamı derim ben ona. Çünkü her zaman için desteğini bizden esirgemedi. Bizim ablamızdır. Genel Başkanımız da Konyaaltı'nı, Antalya'yı onurlandırarak Niyazi Şen arkadaşımızı parti meclisi olarak yazdı, anahtar listesini aldı ve kendisi de seçildi. Kendisi Demet Başkanımızın ilçe başkan yardımcısıydı ve şimdi de parti meclis üyesi oldu. Konyaaltı belediyecilik açısından da gitgide güçleniyor, hizmetleri artıyor. Ne kadar borcumuz olsa da hem borcumuzu ödüyoruz, hem bir taraftan da siyasi olarak yapılan baskılara rağmen hizmetlerimizin bir gram aksatmıyoruz. Bir taraftan da siyasi olarak da Konyaaltı güçleniyor, Antalya güçleniyor. Bu bizim için çok onur verici. Yıllardır Konyaaltı siyasetten istediğini bir yıldır ben göreve geldiğimden beri Demet Başkanımızla birlikte siyasetten istediği Konyaaltı alıyor. Bu istikrarın sürmesi gerekiyor. Biz Demet Başkanımızla birlikte Konyaaltı'nı belli bir noktaya kadar taşıyacağız siyasi olarak da. Belediyecilik açısından da yine parti meclis üyelerim desteğiyle, genel başkanımın desteğiyle de hizmetlerimize devam edeceğiz. Konyaaltı Belediyesi Antalya'nın can damarı.
Bunu bir kez daha gördük. Seçimlerde de gördük. Ve sizlerin desteğiyle bütün olumsuzluklara rağmen, yaratılan bütün olumsuzluk havalara rağmen bir yıl önce biz %54 iktidara tekrar geri geldik. Bunun için hepinize çok teşekkür ediyorum. Teşekkür etme fırsatı pek bulamadım çünkü. Hepinize ayrı ayrı bana verdiğiniz destek için, partime verdiğiniz destek için ayrı ayrı bütün canlara ve sizlere teşekkür ediyorum. Var olun.